Suç bende mi? Seni görmek, seni görmek bana mutluluk mu dert mi? İnan ki bilmiyorum. Görsem seni acı çekiyorum, görmesem acı, dayanamıyorum. Ne yapmalıyım? Nasıl bir duygu bu? Anlamıyorum. Düşünüyorum, bana ne oldu? Kendimi tanıyamıyorum. Tavizsiz ilkelerimden, tertemiz sevgilerimden tek tek vazgeçiyorum. Sadece senin için. Seni görmek, sesini duymak, hele hele seni sevmek, istemek bana yasak biliyorum. Ama bunu kendime anlatamıyorum. Görsem seni, hele baksam gözlerine, doyum olmuyor gülücüklerine. Ne yapsam da mutluluğunu çalmasam ya da o mutluluğun kaynağı ben olmasam diyorum. Diyorum ama koşa koşa bana gelişin, her isteğime boyun eğişin, ne sorsam bilmem değişin, bakışın, gülüşün beni sevdiğini gösteriyor. Dayanamıyorum. Ah ah, kıymak istemiyorum hislerine, girmek istemiyorum düşlerine, acı çekmeni istemiyorum benim için ama yapamıyorum. Görmesem, görmesem diyorum, seni üzeceğimi, seni kıracağımı biliyorum. Görmesem diyorum, güzel olur, hoş olur senin için biliyorum. Ya ben güzelim, ya ben allak bullak beynim, kabarmış duygularım, coşmuş bir kere yüreğim, çocuklaşmış bedenim hem de bu yaşta. Kızıyorum kendime. Galiba, galiba seni sevmekle uydum şeytana. Söyle güzelim, ne yapayım ben? Suç bende mi? Erken geldimse dünyaya ya da sen çok geç. Diyemiyorum gönlüme, diyemiyorum gönlüme. Bu sevdadan vazgeç, bu sevdadan vazgeç.